İyi günler Bilgi Bulvarı takipçileri. Konya'da iki gündür etkili olan sağanak yağış, başta Karapınar ilçesi olmakla birlikte tüm ilçelerdeki günlük yaşamı olumsuz yönde etkiledi. Sağanak yağış sonucunda yollarda ve alt geçitlerde su birikmesi meydana geldi. Su birikmesiyle birlikte araçlar yollardan geçerken zorlandı ya da bazı araçlar yollarda kaldı. Karapınar ilçesinde ise sağanak yağış bazı iş, iş yerlerinde, tarlalarda ve yollarda su baskınlarına neden oldu. Kapanan yollardan dolayı vatandaşlar alternatif yollara başvurdu. AKOM ve KOSKİ ekipleri yağışın etkisiyle meydana gelen su birikmelerine ve kapanan yollardaki suyu tahliye etmek için çalışmalarına başladı. AKOM ve KOSKİ ekibinin paylaşımlarıyla birlikte vatandaşların çektiği sıkıntılara birlikte göz atalım.
Etkili olan yağış sonucu vatandaşlar araçlarıyla ilerlemekte zorlandı. Ahmet Yesevi Caddesi'ni Beyhekim Caddesi'ne bağlayan kavşak yağış sebebiyle trafiğe kapandı. Doktor Sadık Ahmet Caddesi ile Veysel Karani Caddesi kesişiminde bulunan kavşakta trafik akışı tek şeritten sağlandı. Gülistan Caddesi ile Ankara Caddesi kesişiminde bulunan kavşakta trafik akışı tek şeritten devam etti. Yaşanan olumsuz koşulları en aza indirmek için AKOM ve KOSKİ ekipleri koordineli bir şekilde çalışmalarını devam ettirdi.
Konya Büyükşehir Belediyesi, KOSKİ Genel Müdürlüğü, merkez ve ilçelerdeki altyapı çalışmalarını sürdürüyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, su ve kanalizasyon şebekelerinde kullanım ömrünü tamamlamış hatları yenilediklerini, şebekesi olmayan yerleşim yerlerine yeni su ve kanalizasyon şebekeleri oluşturduklarını ifade etti. Konya genelinde kanalizasyon şebeke gerçekleşme oranının yüzde doksan dokuza ulaştığını kaydeden Başkan Altay, KOSKİ Genel Müdürlüğü'nün kanalizasyon şebekesinin etkin çalışması için akış debisi, nüfus faktörü gibi önemli kriterlere dikkat ettiğini vurguladı. Konya Büyükşehir Belediyesi, altyapı faaliyetlerini koordine etmek ve bu koordinasyonu yöneltmek için Altyapı Koordinasyon Merkezi'ni kurmuştur. Koordinasyon Merkezi'nin izni olmadan kazı ve yol yapabilen kurum ya da kişilerin ve koordineli olunmadığı için yapılan tekrarlı kazıların önüne geçildiğini iletti.